Cari açığın çok büyük kısmının altın ithalatından kaynaklandığını Mehmet Şimşek analiz ediyor.
Evet.
Diyor ki bakıyor gerçekten de sayılar öyle ya diyor, biz cari açık veriyoruz çünkü yurt dışından sürekli altın alıyoruz.
Altın alıyoruz.
Onun için biz altına kota getirelim diyor. on iki bin, on iki ton aylık kota getiriyoruz diyor. on iki ton aylık kota getiriyoruz diyor. Bu da neye neden oluyor? E, belirli zaten İstanbul işte Kuyumcular Odası, e, Kuyumcular ya Altın Borsası pardon İstanbul Altın Borsası oraya bağlı, oradan onaylı şirketler bunu yapabiliyor. Bir avuç şirket. Bunlar devasa para kazanıyorlar kota gelince. Çünkü başka kimse getiremiyor ya.
Başka kimse getiremiyor. Ve altın kara borsa oluştu Türkiye'de.
Bunlar getiriyor.
Yani dünya fiyatının üstüne çıktı Türkiye'de altın fiyatı.
Çok. Abi beş, bak kiloda beş bin dolar fark var. Şimdi bir ürün Dubai'de bir diyelim doksan bin lira şey yani kilosu doksan bin dolar.
Dolar.
Türkiye'de doksan beş bin dolar.
doksan beş bin dolar.
Şimdi <laughs> böyle bir para, ya ben konuşuyorum böyle bu işi yapan kişiler diyor ki geçmişte iki yüz dolar fark vardı seksenlerin ortalarında altın fiyatlarında böyle diyor. Kaçakçılıktan ortalık yıkıldı diyor. Yani iki yüz dolar işi. Şimdi şimdiki durumu düşünün diyor.
beş bin dolar.
Kiloda beş bin dolar. Şimdi o altmış kilo diyoruz ya, o altmış kiloyu çarpın yani. Bir de bir seferde bunu yapıyorsun. Sadece bir seferde yapıyorsun. altmış kilo getiriyorsun kilosu.
üç yüz bin dolar.
üç yüz bin dolar kazanıyorsun.
Yani bir bavulla üç yüz bin dolar getiriyorsun.
üç yüz bin dolar getiriyorsun bir bavulda. üç kere gitsen, ayda üç kere dört kere gitsen bile ki çok daha fazla gidebilirsin. Yapabileceğiniz şeyi düşünün. Şimdi burada bir altın kaçakçılığında o kotadan dolayı bir patlama var Türkiye'de. Bir tufan var. Yani bir altın kaçakçılığı furyası var. Şimdi ben de haber kaynaklarımdan öğrendim ve gerçekten çok zor haberdi. Çünkü herkes korkuyor. Şimdi gümrük eski, evet bir de eski gümrük bakan yardımcısı.
Hangisi oldu? Ve herkes işin içinde.
Yani eski, eski Tarım Orman Bakan Yardımcısı, eski Ekonomi Bakan Yardımcısı, eski A K P Bolu Milletvekili. Yani V I P'yi kullanıyor, oradan geliyor. Onun refakatinde geliyor e, Yunus Emre e, Morkoç, özel kalemi.
Özel kalemi.
Fatih Metin de eski bakan yardımcısı. Durduruyorlar. Şimdi ben orada okuyorum böyle haber kaynaklarıyla konuşuyorum, bilgileri topladım, şey yaptım filan. Çok zorlanıyorum çünkü çok gizliyor herkes, çok korkuyor. Sonra benim kafama şu takıldı. Ya dedim V I P'de bir bakan yardımcısını ya da onun kalemini kimse aramaz.
Niye durdurulur?
Ya ben Türkiye'yi biliyorum. Yani o gümrük memuru da ararsam der ki ben gözümü Hakkari Yüksekova'da açarım.
Aynen.
Aramayayım abi, geçsin gitsin der. İkinci V I P'lerde de arama olmadığını da biliyorum.
Olmaz.
Yok yani, geçiyor herkes. Bir tek Cumhurbaşkanı aslında yasal olarak sadece Cumhurbaşkanı ve onun mahiyetindekileri arayamıyorsun.
Evet. Evet.
Ama diğer aslında bakanı bile ararsın yani. Milletvekilleri hepsini ararsın normalde. Ama o pratikte fiili olarak yok. Ben şeyi soruşturmaya başladım o zaman. Ya, haberi doğruladım, altmış kilo her şey tamam. Tutanak da tutulmuş ama şöyle yapmışlar tutanağı da. Fatih Metin'i durdurmak sökmemiş.
Özel kalemi.
Özel kalemi durdurmuşlar. Onun valizini açmışlar. Fatih Metin hiç bahsetmemişler bile tutanakta. Tutanağı da şey Gazi Osman Paşa Havalimanı'na bakıyor. Savcılığına göndermişler. Orada bir soruşturma yürüyor gibi.
Aradım ben de Fatih Bey'i. Dedim, Fatih Bey böyle böyle hakkınızda iddialar var falan. Ya dedi o takipsizlikle bitecek sonuçta, ben yerinizde olsam haberi yapmam falan böyle şey dedi. Zaten dedi o kaçakçılık maksatlı değil, zart değil, zurt değil falan. Böyle şöyle şey söyledi.
altmış kilo altında maksatı eşine mi takacakmış?
İşte, yani ben bilmiyordum diyor. Ya bildirecekmiş o diyor.
Ha. Ha.
Yani aslında yani şey tamamen e, yersen.
Yerse.